Baba Hektor, Mezgirtli Kırcıo Alpagutoğlu. Baba Hektor'dan bugüne kadar ürettiğim bazı enikler üretip yetiştirdiğimiz. İyi seyirler arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı, yorumlarınızı unutmayın. Videoyu sonuna kadar izleyin. Çünkü mükemmel üretimler oldu Hektor'dan. Hektor Kılıçoğlu Zalım. Arkadaşlar Zalım Almanya'da. Oğuzhan kardeşim de. Şu an eşsiz iki tane dişiyle eşleşti. İnşallah sağ salim yavrular doğar. Şüphesiz mükemmel üretimler olacak. Çünkü Zalım kusursuz fizikten mükemmel bir kan hattına sahip güzel bir damızlık. İnşallah eşsiz güzellikte yavrular Almanya'da doğacak. İki tane dişiyle eşleşti. Yine Hektor ve Kılıç enikleri, Zalım ve pardon Garo ve Duman. Hüsnü abim de bunlar da. Hüsnü Takçı abim de davara gidiyorlar.
Kaçmadı gidecek. Sonra da o 5-6 aylık kurt eniği geberdiler ya. Anaları da yanındaydı. Bu öbür diğer senin götürdüğün erkek de vardı. Bu üç erkek bir de analarıydı. Yani kurdun eniği vardı. 8-9 aylık vardı. O zaman gebe. O zaman ben sana dedim daha bunların kurtçuluğu belli olmaz.
Aynen.
Hele iki yaşasındaydın değil mi?
O zaman ben övünüyorum. İtler 9 aylıkken kurt çıktılar. Vay yaşında kurt çıktılar. Hüsnü abi her zaman dedi ki onlar dedi 2 yaşını geçince belli olacak itlikti.
Ha, bundan sonra ha, notu tamam.
Ondan sonra göreceğiz değil mi abi?
Bu sene tam not alacaklar bunu.
Bunlar o yıktılar. Yani şu Şenol, Bulut, bu üçünü yalnız bu yoktu yanlarında. Bu bağlı.
Arkadaşlar Bulut da bendeki bahçeden hani bilirsiniz beni takipleri. Moykan'ın aynı doğum bacısı. O da burada sürüye gidiyor. Şu zaten bizim Gündüz'le babaları öldü bunların.
Ya senden kankalar bunlar herhalde.
Benim Kırcıoğlu'nun kızı.
Ya şimdi ben varım ya bak.
İkisinin kızı.
Ben olmam o yukarıdan buraya kimse indirmezler ama hani ben varım ya bir şey demez.
Bunların da zaten anası Maraz'ın bacısı. Babaları da benim Hektor. Yani bunlar...
Ama bunların var ya içtiği süt buradan Sivas'a yol olur. Geçileri oğlaklarına acından öldürdüm anasını satayım bunlara içtirdim.
Şimdi sana bir şey söyleyeyim mi Hüsnü abi?
He?
Bunları benim töre olmayaydı bunlar böyle büyümezdi.
Aa, bunların ne kadar 10-12 tane geçi var.
Bak töre itti bunlar abi. Töreyi bir anlatsana bak abi.
Ha.
Bunlar enikken töre itti onu bir anlatsana abi.
Töreyle kılıç aynı anda çiftleştiler bak. Töreyi Şerkan'a çektim idi. Kılıcı da Hektor'a çektim. Arkadaş törenin memeleri indi, yavrulamadı. Kısır çıktı. Kılıç yavruladı. Kılıcın da bir huyu var. Enikler ecik gözü açılsın da atam emzirmez. Bitti. Arkadaş töre bunların üzerine yattı. Sanki kendi eniklemiş gibi tam 2 ay bunları emzirdi.
Allah Allah.
Vallahi kendi yavrulayıp mavrulamadı ha. Bunları emzirdi.
Töre dediğimiz size şunun annesi.
Ha onun evet.
Şu töre gibi bir dişi var mı Alamallah için Hüsnü abi? Şu an piyasada.
Ya şöyle bir dişi o kadar işte şerkenden ondan bir yenik taktırdık. Nasip olmadı. Konulamadı. Çiftleştirdik. Bak bak oradan yabancı sesi iyi tutar. Elinden çıkar.
Emmimine maç yapmayın ondan sonra.
Yok canım emmimine ne desin.
Hadi götürek bağlayak abi.
Arkadaşlar yine Hektor enikleri. Boz olan Hektor'la bizim boz dişinin eniği. Kırçıl olan da Şerkan'ın kızı ile Hektor'dan olma bir enik. Videonun devamında bu eniklerin farklı videolarına rast geleceksiniz. 2 yaşına girmediler henüz daha. Bunların en sonki halleri son videoda var. Bunları biraz daha önceki videoları. Bunlar da Gürün'ün Geloş köyünde İslam amcadalar. Sefa Kulagil. Onlar da 2 erkek, bir dişi, 3 kardeşler burada. Burada erkeğin biri yok.
Evet, itler şu anda Yücel Güneş sürüklüyor.
Boz dişiden olma erkekle bacısı var burada. Bunlar da çok güzeller. Kusursuz fizikte ve mükemmel cesarette kurtçul hayvanlar.
Kısa bir kesildi. İtler gidiyor, eşek gidiyor.
Davara götüren abilerimiz çok memnunlar. Her yönde.
Düşman hatları hep buradalar.
Elim titriyor.
Burada da aynı yine geçen sene kışın gitmiştik. O zaman ben bir video çektim. Burada da 15 aylık falanlar. Yine <clears throat> Şerkan kızından olma, boz dişiden olma. İki erkek, babadan kardeşler, anneleri ayrı. Eğer köpekleri fiziki anlamda veya cesaret olarak takip ederseniz zaten siz de anlarsınız neyin ne olduğunu.
Tam görünüyor mu Tarık?
Aynen.
Evet arkadaşlar 18 aylık. Daha bebekler. Gel yüzümü yalama puşt. Dur oğlum.
Burada da boz kız Gürcey, Hektor'la yine boz dişi en iyi. Benim kapıda katilden doğum yapacak olan dişi. Burada yine 1 yaşındaki halleri Şerkan kızından ve boz dişiden olma Hektor enikleri.
Al bak al.
Şşş. Şerkan gel oğlum, cibelme gel. Kış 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 kış. Gel Şerkan.
Evet arkadaşlar, bu da benim Töre Hatun ve Hektor kızı Gırco. Babaannesinin ismini verdik Gırco'ya. Mükemmel, eşsiz bir saf kangal ve mükemmel bir fiziğe sahip kurtçul. Defalarca diğer köpeklerle kurt çıkmış bir dişi. Tek başına da kurt çıkmış bir dişi. Hala kapımızda yaşıyor. Çok şükür ömrü uzun olsun. İnşallah bundan da daha güzel üretimler yapacağız.
Mezgirtlilerin de özüdür. Böyle ufak da değil. 80 santimin üstünde bir dişimiz. Orijinal kangal köpeği. Ha kızım. Nasip olursa üretime devam. Kapat. Evet. Töre Hatun, Hektor kızı Gırcı. Arkadaşlar. Fosil kangal köpeklerinden. Nadir kalan. Nadir güzellikler fıstık. Değil mi kız? Değil mi kızım? Niye temiz? Bu herif aşağıdakilerden de iyice.
He?
Bu herif öbürlerinden de güzel.
Bu daha kıvrak.
Aynen.
Bu daha davarcı.
Ha, baksana.
Tekini getirmedim, kancığı getirsem.
Arkadaşlar bunlar da yine videonun başında söylediğimiz gibi Hektor boz dişi, erkek dişi enik olan bir de Şerkan kızından olma zincirdeki havlayanlar, duvarın dibinde olan Şerkan kızından olma Hektor oğlu. Diğer arka taraftaki ortadaki boz erkek Hektor'la boz dişiden, bu taraftaki en öndeki dişi de yine boz dişi ve Hektor'dan. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayınız. Bunların hepsi milli değer, milli emek.